Kitap okuyorsun. Niye?
Bugün değil mi düğün? Ne yapıyorsun burada? Korkuyor musun? Korkma. Mutlu olacaksın. İyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana geleceksin.
Niye?
Çünkü ben 40 yılda geçse seni seviyor olacağım. 40 yılda geçse seni seviyor olacağım.
Yaprak daldan kuruyup düşer, kalbim sana nasıl küser? Sensizliğin neredesin de, bak bu canım senle biter. İşten yazılan bu sözler, dilim söyler kalbim özler. Daha nasıl haykırayım, söyle bana sensiz neylem.
Diyarbakır gibisin yar, dilim söyler kalbim ağlar. Geceler çöktüğü zaman ağlayıp durma ardımdan. Davul bile dengi dengine, sen olmadın benim neyime. Artık yazarsam gözlerine, kırılsın bu ellerimde. Kırılsın bu ellerimde.
Diyarbakır biliyor can seni nasıl sevdiğimi. Bu Ahmet'im biliyor ya sana gönül verdiğimi. Hoy gülü hoy nazi, öldürdün beni sen canı. Sırlarımda geçiştirdim sana olan hasretimi.
Uzun yollar sana ağlar, gözlerinde ben kaybolan. Düşündüm mü bendim yanan, sensizliğe hep ağlayan. Yarın bugün düşün beni, özlemiş miyim yar seni? Son arzumdur sana deli, kefen benim artık sevin.
Kefen benim, mutluluk senin. Sen var ya sevgilim, sonsuza dek sevin. Daha istemem gözlerin, yalan atan sözlerin. Ahiret gününü beklerim, hakkım sorulsun sevgilim. 2013 Diyarbakır, Çakır Records, Dicleli Zaza, Bayan Kral, Ela Gözlü ve ben Karamsar Şair. Farkımızı bilin siz. Damar takılıyoruz damar.